Golvar sunar.
Golvar'ın sunduğu Dört Köşe Futbol'da bugün Golvar'a özel bir videoda beraberiz. Neden Golvar'a özel bir videoda beraberiz? Bu sene Galatasaray sahada şampiyon oldu ama herhalde ödül konusunda da Türkiye'nin açık ara şampiyonu Golvar oldu. Sponsorumuz Golvar sadece bizi desteklemiyor, Dört Köşe Futbol'u desteklemiyor sponsorluğuyla. Aynı zamanda bizi izleyen sizleri, Dört Köşe Futbol ailesini, Galatasaraylıları da destekliyor. Şimdi bir sürü maçta hediye formalar, tişörtler de attık. Galatasaray tişörtleri de attık. En son Ankaragücü Galatasaray maçında toplam gol sayısı kadar 5 tane formayı da attık. Kazananlar belli oldu. Birazdan onu açıklayacağım. <clears throat> Ama önce bir müjdem var. Golvar 3 yeni formayı da hediye ediyor. Yeni bir ödülü daha var Golvar'ın. Önce onu hatırlatalım. Sonrasında bir önceki ödülü kazananları açıklamak istiyorum. Şimdi Ankaragücü Galatasaray maçında forma kazananları birazdan açıklayacağız. Ama önce Fenerbahçe Galatasaray Fenerbahçe derbisi ligin son maçına özel Golvar'dan tam 3 forma hediye gelecek arkadaşlar. Kazanmanız için yapmanız gerekenler çok basit. Hemen hatırlatalım neler yapmanız gerekiyor. Arkadaşlar, Golvar'ı Twitter'dan takip ediyorsunuz. Bu videonun açıklama kısmında Golvar'ın Twitter linki olacak. İkincisi, bu çekiliş videosunu beğenin arkadaşlar. Şu anda izlediğiniz videoyu beğenin. Üçüncüsü, yorumlara golvar kazandırır yazın. Lütfen golvar bitişik kazandırır. Yorumlarınızda başka şeyler de yazabilirsiniz ama mutlaka yorumun içerisinde golvar kazandırır bulunsun arkadaşlar. Ve tabii ki kanalımıza abone olmanızı da rica ediyoruz. Bu dört şartı yaptığınız zaman Galatasaray'ın formalarından birini kazanma hakkına sahip olacaksınız. Şansınız çok yüksek. Onu söyleyeyim. Şimdi tabii ki bu ilk kampanyamız değil. Daha önce de Golvar bize forma hediyeleri verdi, tişört hediyeleri verdi. Galatasaray taraftarlarına, dört köşe futbolu izleyicilerine. İşte Ankaragücü maçında da kazanan gol kadar forma hediye edeceğiz demiştik. Maç 1-4 bitti. 5 gol oldu ve 5 forma hediye ediyor Golvar. Şimdi bu 5 kazananın rumuzlarını açıklıyorum. Onlardan da bilgi bekliyor olacağım arkadaşlar. O konudaki detayları ayrıca paylaşacağım ama ilk olarak buradan duyurmuş olayım. İşte Golvar'dan forma kazananlar.
Okan Mete, Yunus Erdoğan, Can Balaban, Ozi ve Furkan Açık kazananlar arkadaşlar. Yedeklerde de Fatih Kesim var. Şöyle bir zaman koyalım. Yarın akşama kadar eğer dönülmezse Fatih Kesim'e geçecek fırsatlardan bir tanesi diyelim veya yarın belki çok erken olur. Hadi o zaman pazartesi ve salı şans veriyoruz arkadaşlarımıza. Salıya kadar eksik dönen olursa ilk dönen 5 kişiye diyelim o zaman. Yani Fatih Kesim'i de dahil edelim. Kazanan olacak arkadaşlar. Bu arkadaşlardan bilgiyi isteyeceğiz. Lütfen onlar da göndersinler. Şimdi tabii ki Golvar'la beraber ortaklığımız, sponsorluk anlaşmamız inşallah gelecek sene de devam edecek ve inşallah Galatasaray'da gelecek sene çok başarılı olacak. Ben Golvar'la konuşacağım. Yaz döneminde de belki her transfer için bir forma, üstünde isminin yazılı. Daha hiç konuşmadık. Buradan onlara sürpriz yapıyorum ama böyle bir şeyler de yapabilir miyiz diye onlara da soracağım. Ama şundan emin olun, biz burada olduğumuz sürece, Golvar burada olduğu sürece bu hediyeler devam edecek arkadaşlar. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizi ve Golvar'ı takip etmeyi unutmayın.
Golvar sundu.